Sevgili seyirciler, bu haber tüm emeklileri çok yakından ilgilendiriyor. Çünkü son aylarda birçok banka emekli promosyonu yarışında ve dolandırıcılar da bunu fırsat bildi ve fazla promosyon vaadiyle emeklileri hedef aldı. Peki emekliler dolandırılmamak için nelere dikkat etmeli? Gelin bakalım.
Emekli bir komşumu dolandırmaya çalıştılar. Son anda kurtuldu.
Geçtiğimiz haftalarda öğrencileri burs yalanıyla kandıran dolandırıcılar şimdi de emeklileri size promosyon veriyoruz yalanıyla dolandırıyor.
Korkuyorum annem de denk gelir falan diye ama anneme de güzel sıkı sıkı tembihledim.
Bankalar emekliler için promosyon yarışına girdi. 30 bin liraya kadar promosyon veren bankalar var. Meblağ büyük olunca dolandırıcılar da harekete geçti. Bankaların görsellerini birebir kopyalıyor, sözde promosyon, ek ödeme ve devlet desteği vaat ediyor.
Dolandırıcılar promosyon oyunuyla emeklileri tuzağa düşürmek için her yolu deniyor. İlan, telefon ve mesaj yöntemlerini zaten çoğu kişi biliyor. Ancak dolandırıcılar son günlerde sanal medyadaki emekli gruplarını da yakın takip aldı.
Dolandırıcılar yapay zeka destekli sistemleri kullanarak bir banka web sitesini kolaylıkla yayına alabiliyorlar.
Dolandırıcıların yapay zeka ile yaptığı görüşmeleri çoğu emekli gerçek bankacı sanıyor ve böylece tuzağa düşüyor. İbrahim Gözükan emekli bir polis, o yüzden de dolandırıcılıkla ilgili paylaşımları anında fark ediyor. Ancak çoğu emekli bunu bilemiyor.
Ben itibar etmiyorum. Gelen SMS'leri ben direktmen siliyorum.
İşte uzmanların uyarıları.
Öncelikle banka dışında kaynaklardan gelen SMS ya da sosyal medya üzerinden mesajlara kesinlikle itibar etmemeleri gerekiyor. IBAN bilgileri olmak üzere hiçbir veriyi paylaşmamaları gerekiyor.